Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız kanalımda her gün iğne oyası öğrenenler için farklı bir model yayınlıyorum. Her gün yeni bir model yayınlıyorum. Kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Kanalımın büyümesine, daha çok kişiye ulaşmasına destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce şöyle iplerimin numaralarını söyleyeyim. Yeşilim iki yüz altmış yedi numara, sarı renk yedi yüz elli bir numara, şöyle bir mavi var. Bunun hemen kağıdına bakıp yazıyorum. Bakayım söyleyeyim arkadaşlar. Maviyi de yazmıştım bir yere. O da iki yüz altmış bir numaraymış arkadaşlar. Almak isteyen, yapmak isteyen olursa bu renklerden bu numaralarla alıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen modelimize birlikte başlayalım. Ben şöyle yazmamı kıvırmıştım. Bir ön hazırlık yapmıştım arkadaşlar. Şimdi şuradan biraz yakınlaştıralım. İpimi sabitleyerek başlıyorum. Fazla olan ipimi de alıyorum. Hemen buraya şöyle bir zürafa yaptım. Zürafamın içine geri dönüş yapıyorum. Üstüne bir pırpır, yanına bir pırpır daha. Bunun üzerine çıkıyorum. Ve şu şekilde burayı yüksek bırakarak aşağıya indim. Ve yanına bir pırpır daha yapıyorum. Çiçeğimin çayırlarını bu şekilde ilerleteceğim arkadaşlar. Ondan sonra aynı bu şekilde yaparak birkaç tane daha çayır yapayım. Sonra çiçeğimizin yapraklarını ve sapını oluşturacağım yere geleyim. Aynı işlemleri tekrar edeceğim için video uzamasın. Hemen oraları yapıp geliyorum arkadaşlar. Hanımlar bakın iki tane daha yaptım. Şimdi ben çiçeğimin çayırını oluşturacağım yere kadar sizinle birlikte ilerlemek istedim.
Bu şekilde zürafalarımı ilerletiyorum arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı da yapıyorum. Bu aşamadan sonra da şöyle kameramı yakınlaştırıp sabitleyeyim. Evet. Bakın arkadaşlar. bir, iki, üç. Üçüncüye gelip şöyle bir yuva oluşturuyorum. Hatta biraz şöyle yapayım. Bakın böyle geniş bir yuva oluşturdum arkadaşlar. Tekrar ipimi şöyle en soldan düğümledim. Ve buraya ilk önce çiçeğimizin yaprak kısmını oluşturalım. Küçük bir pırpırla başladım. Şöyle ayarlayalım düğümlerimizi sıkmadan önce. İstediğimiz boya gelince ondan sonra düğümlerimizi sıkalım arkadaşlar. Tekrar bunun üstüne çıkıyorum. İpim de kısaldı. Birazdan yenileyeceğim onu da. Bu şekilde tutarak sinek kanadı tekniği ile bir yaprak oluşturuyorum arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört. Şöyle beşinciye gelince çift atıp üstte bitiriyorum yaprağımı. Hemen burada ipimi kesiyorum. Şimdi tekrar yeşil ipimden iğneme takayım. Orayı da göstermemi isteyen arkadaşlar olmuştu. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için burayı da göstereyim arkadaşlar. Kullandığım iğne de bu şekilde bakın. Hatta paketini göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Her yerde satılan iğne oyası iğnelerinden, fiyatı da iki buçuk liraydı. Gayet uygun. İçinden bayağı bir çıkıyor. Kaç adetti bakayım.
on tane arkadaşlar. on adet iğne çıkıyor içinden. Her yerde bulabilirsiniz. İğne önerisi isteyen arkadaşlarımız oluyor. Açıkçası herkes farklı iğnelerle yapıyor. Bence eğer yeni başladıysanız birkaç çeşit iğne alın. Şöyle bir hepsiyle deneyin arkadaşlar. Baktınız elinize hangisi iyi geliyor, hangisiyle daha rahat yapıyorsunuz, onunla devam edin derim. Çünkü benim kullandığım belki başkası memnun kalmayabilir. Ucu küt olan böyle ele batmayan iğnelerden de kullanabilirsiniz. Bir dönem onlardan da kullanmıştım. Onlar da iyiydi. Onlar eskiyince aynısından bulamadım. Bundan aldım. Ama bundan da memnun kaldım yani. Şimdi arkadaşlar buraya da çift düğüm atıp ipimi sabitledim. Şöyle şu boyda küçük bir pırpır yaptım. Bunun üstüne çıkıyorum. Tekrar üstüne bakın aynı şekilde şöyle bir pırpır daha. Tekrar burada da aynı boylarda bakın pırpırlarımı yapıyorum. Üçüncüyü yaptım. Şöyle dördüncüyü yapıp bırakıyorum burada arkadaşlar. Yani şöyle ipimi rahat bir şekilde tutup aşağıya indiriyorum buradan. Birinci çiçek sapımız oluştu. Hemen yanına yenisini yapacağım. İkinciyi oluşturacağım arkadaşlar. Aynı işlemleri tekrar edeceğim. O yüzden videomuz uzamasın, orayı da tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın aynı işlemleri tekrar ederek çiçeğimin yeşil yapraklarını bu şekilde oluşturdum. Şimdi de sizinle birlikte şuradan başlayalım. Bu yuvanın içine ipimi çift düğüm atarak sabitliyorum. Çift düğüm attığım için ve ayrıca suni ipek kullandığım için düğümlerim çok güzel oturuyor arkadaşlar. Eğer siz polyester iple yapıyorsanız ipinizi buranın altında yürütün. Düğümleriniz açılmasın, daha sağlam olsun.
Şimdi arkadaşlar bakın buraya şöyle minik minik zürafalar yapacağım önce. üç oldu. Bakın şöyle tutarak dördüncüyü yaptım. Şimdi de çift düğüm atıp beşinciyi yapacağım. Bakın bu şekilde beş tane zürafa oluşturdum arkadaşlar. Şöyle elimde ters çeviriyorum ve ilk zürafamın içine ipimi çıkarıyorum. İlkine düğüm yaptım. Sonraki oluşturduğum zürafanın içine şöyle ipim şey oldu, onu bir çekeyim. Buraya bir zürafa yaptım. Sonrakinin içine bir tane zürafa ve sonrakine bir zürafa ve sonrakine bir zürafa. Şimdi arkadaşlar bu noktada bakın çiçeğimi elimle şöyle yapıyorum. Sonraki yuvamı da şöyle ayarlayarak bunun içine yaptım. Bakın beş tane yuva oluşturmuş oldum. Hemen burada ipimi kesiyorum. Şimdi mavi ipimi takıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın mavi ipimi aldım geldim. Şöyle yuvalardan birinin içine hemen ipimi sabitledim. Ve fazla olan ipimi de alıyorum.
Bakın yuvamın içine şöyle bir zürafa. Şöyle sabitleyelim. Aynı yuvanın içine ikinci zürafamı yaptım. Şimdi ipimi başa döndürdüm. Artırma tekniği ile iki zürafanın üstüne üç zürafa yapıyorum şimdi bakın. üç oldu arkadaşlar. Biraz daha yakınlaştırırsam daha net görünür. Evet bakın. ikiden üçe çıkardım. Şimdi artırma tekniği ile dört tane zürafa yapacağım bunun üzerine. Bakın dört zürafa oldu. Şimdi de hemen kesmeye geçiyorum arkadaşlar. Kesme tekniğine yani. dört zürafadan üçe düşürüyorum. Bakın eksiltirken ilk baştakine değil sonrakine atlayarak zürafa yapıyorum. üçe düşürdüm. Şimdi bakın ikiye düşürüyorum. Sonrakine atlayarak zürafalarımı yapıyorum. Şimdi de bir zürafaya düşürüyorum. Bir tane yaprak oluşturmuş oldum arkadaşlar. Şimdi bunu kesiyorum. Aynı şekilde beş tane yaprak yapacağım bu oluşturduğum beş tane yuvanın üzerine. Aynı işlemleri tekrar edeceğim için videomuz uzamasın. Diğer yuvalarımın içine de yapraklarımı tamamlayayım. Bir sonraki aşamaya birlikte geçelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, dört tane yuvamın içine çiçeğimi yaptım, yapraklarını. Şimdi beşinciyi sizinle beraber yapmak istedim. Şu beşinci yuva boş kalan en son yaptığımız yuvamız. Orayı yapımını göstermek istedim sizlere. İpimi çift atıp sabitledim. İki tane küçük zürafa oluşturuyorum yan yana. Bunun içine geri dönüyorum.
Şuradaki ipimi keseyim, fazla olan ipimi alayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu da tamamlayayım. Üstüne geldiğim zaman bundan sonraki aşamanın nasıl yapılacağını göstereyim. Yuvanın içine nasıl batılacağını bilmeyen arkadaşlarımız için tekrar göstermek istemiştim. Hemen bu yaprağı da tamamlayayım ve birlikte devam edelim. Evet hanımlar, beşinci yaprağımı da tamamladım. Böyleyken hiç ipimizi kesmeden devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Böyle bir modeli ipi kesip sadece bu şekilde de kullanabilirsiniz. İsterseniz bu bile tek başına bir model mesela. Size fikir olabilir. Böyle bir modeli yazmanızda, fular kenarında, mevlüt örtüsü kenarında her yerde kullanabilirsiniz. Bu şekilde de olabilir. Ama bizim modelimiz devam ediyor arkadaşlar. Henüz bitmedi. Şimdi devam edelim. Şimdi ilk önce ipimizi hemen bakın şuraya şöyle indiriyorum. Sabitleyeyim ipimi. Evet. Hemen bir sonrakine. <clears throat> Ayrıca arkadaşlar bana aşağıdaki yorumlar kısmından yorumlarınızı ve görüşlerinizi bildirirseniz çok mutlu olurum. Yapmamı istediğiniz modeller varsa Facebook Zarif Oyacı hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Bakın arkadaşlar şurayı konuşurken söylemedim. Orayı tekrar göstereyim. Bakın şu dört tane zürafa yaptığımız yere kadar böyle zürafa yaparak indik. Aşağıya devam etmiyorum. Şuradaki tekrar dört tane zürafa yaptığım yere ipimi böyle atlatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ve şimdi bakın. Tekrar bunların kenarını zürafa dönerek devam ediyorum. Yaptıkça elimde hafif çeviriyorum arkadaşlar.
Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın tekrar şu dört zürafa yaptığım yere kadar geliyorum. Hani iki, üç, dört diye artırma yapmıştık ya. dört tane yan yana zürafamın olduğu köşelere kadar indiriyorum. Ve tekrar bir sonrakinin aynı karşılıktaki köşesine hemen ipimi atlatıyorum. Bu şekilde bütün çiçeğin etrafını döneceğim arkadaşlar. Aynı işlemleri tekrar edeceğim. O yüzden videomuz uzamasın. Oraları da tamamlayıp geliyorum. Daha işimiz bitmedi. Çiçeğimizin süslemelerini yapacağız. Hemen burayı etrafını dönüp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın hepsinin etrafını döndük. En son aşamaya geldim. Orayı tekrar size göstermek istedim. Bakın çiçeğimiz burada boyut kazanmaya başlıyor arkadaşlar. Bakın burada birleşiyor, gördünüz mü? Şöyle kameramı iyice sabitleyeyim. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle bu noktayı da birleştirerek tekrar şuraya kadar getireyim zürafalarımı. Çok kolay arkadaşlar. Hiç gözünüze büyük iş gibi gelmesin. Gerçekten aşırı kolay yapılışı. Bütün püf noktalarını, ince detaylarını da göstermeye çalıştım. Bakın böyle üç boyutlu bir çiçek elde etmiş olduk arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi çiçeğimizi süslemeye geçeceğiz. Hemen orayı da birlikte yapalım sizinle. Sarı ipimi takacağım. Şurada iğnem vardı. İpim vardı arkadaşlar. Onu unuttum. Hemen onu takayım ben. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu sarı olan yaptığımız yerden şöyle bir tane Düğüm yapıyorum. Çift sararak. Ve şuradaki fazla olan ipimi alıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Çiçeğimi şöyle tutuyorum. Hemen şuradan göstereyim. Şuradaki yaprağın ortasından getirdim ipimi. Şuradan tekrar arkaya alıyorum. Ve tekrar aynı yerden şöyle öne alıyorum. Ve şuradan tekrar arkaya. Aynı şekilde çiçeğimin ilk başladığı yuvadan tekrar öne aldım ve tekrar şimdi arkaya alıyorum. Bu şekilde yuvalar oluşturuyorum çiçeğimin içinde arkadaşlar. Tekrar aynı noktadan öne getiriyorum. Bu şekilde yuva yapıyorum. Çiçeğimizin damarlarını oluşturuyoruz. Bakın şuradan bir sonrakinin içine atlattım. Hemen devam edelim. Bir kez daha göstereyim. Buradan getirdim ve şu aşağı iniyorum. Bu üstten çıkardım. Hemen bunun aşağısından indiriyorum ipimi. Ve şuradan da şöyle size tutmadan göstermeye çalışıyorum ki kamerada önü kapanmasın diye. Parmağımla önünü kapatmamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar bakın. Bu şekilde çiçeğime damarları yapıyorum. Bu şekilde süsleme yapıyorum. Daha çok gerçek bir çiçeğe benzesin diye.
Aynı işlemleri tekrar edeceğim. O yüzden videomuz uzamasın. Hemen bunu da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın çiçeğimizin tohum damarlarını da bu şekilde yaptım. En son ipim aşağıya indi. Bakın şu şekilde tekrar buradan bir tane zürafanın içine batıp ipimi düğümleyip kesiyorum. Bu bitiş noktasını da bu şekilde göstermek istedim. Tekrar şimdi bir sonraki aşamaya geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu çiçeğimizi tamamladıktan sonra yanına şuraya da şöyle küçük kır çiçeği gibi kibar bir çiçek yapacağız. Şöyle pırpırlarımı yapayım. üç tane pırpır yapıp üzerine çıkıp iki zürafa ve bir zürafa yaparak burayı oluşturuyorum arkadaşlar. Yanına hemen bir tane daha yapacağım. Oraya da aynı işlemleri tekrar edeceğim için kamera arkasında yapıp geliyorum. Şurayı göstereyim arkadaşlar. Bu araya iki tane böyle pırpır bırakıyorum. Daha sonra aynısından yapacağım. Bakın şimdi şurayı alalım. O iki pırpırı kullanmayacağım. Şu anda yanına ayrıca üç pırpır yapıyorum. Sonra orayı süsleyeceğim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi oraya geçtiğim zaman göstereceğim tekrar. Şimdi arkadaşlar bakın bunun burasına da böyle sarı ipimle küçük pırpırlar yapacağım. İp kaydı tekrar tutayım şöyle.
Buraya küçük küçük pırpırlar yapıyorum. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi bitmiş haliyle ve fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de bu şekilde. Bitmiş hali böyle görünüyor. Ben de bu modeli de çok sevdim. Bütün yaptıklarımı çok seviyorum arkadaşlar. İnşallah sizlerin de hoşuna gidiyordur. Eğer beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek de her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni videoları kaçırmamış olursunuz. Bu modelimiz için de hemen fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere seksen liraya seksen beş liraya yapılabilir. Biraz emek isteyen bir model arkadaşlar. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre de fiyat değişir arkadaşlar. Verdiğim fiyatlar benim kendi nacizane görüşümdür. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.